Davasına gönül veren tüm kardeşlerimi tebrik ediyorum. Yurt içinde, yurt dışında ikinci tura göre özellikle yüksek oy oranlarıyla sandığa koşan herkese teşekkür ediyorum.
Değerli Kahramanmaraşlılar, çok değerli teşkilat mensuplarımız, öncelikle hepimize hayırlı olsun. Allah'a, Rabbime hamd ediyoruz bugünü bize gösterdiği için. Gerçekten 115 gündür deprem bölgesi olmamız hasebiyle çok büyük acılar çektik. Çok büyük sıkıntılar yaşadık. Onun yorgunluğu, akabinde tabii bir seçim süreci. Ama tüm teşkilatımız gerçekten çok büyük bir gayret gösterdi. Milletvekili adaylarımız, teşkilat mensuplarımız, adeta tüm Kahramanmaraş bu noktada çok büyük bir gayret gösterdi. Ve bugün bir kez daha sizlerin sayesinde adam kazandı. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi bugün sadece biz kazanmadık. Kahramanmaraş kazandı. Tüm Türkiye kazandı. Allah'ın izniyle bizim kazandığımız yerde, Cumhurbaşkanımızın kazandığı yerde hiç kimse kaybetmedi bugüne kadar. Bundan sonra da kaybetmeyecek inşallah. Ben çok zamanınızı almayacağım. Biraz sonra partimizin hem Kahramanmaraş'taki son durumu, oy durumu ve genel durumla alakalı Sayın Bakanımız sizlere hitap edecekler. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve hepimizin adına sözlerimize devam etmesi için mikrofonu Sayın Bakanımıza arz ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Aziz hemşerilerim, sevgili kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, ağabeylerim, değerli basın mensupları, Rabbime hamd ediyorum. Sizin gibi hemşerilerimizin, bir milletvekili olarak meclise bizimle beraber dört kardeşinizi AK Parti'den ve beş kişi olarak yine Cumhur İttifakımızın Milliyetçi Hareket Partisi kanadından bir milletvekili, sekiz milletvekilinden altısını Cumhur İttifakı'nın milletvekili olarak meclise gönderdiniz. Bunun kararını 2 hafta önce 14 Mayıs akşamı verdiniz. Allah sizlerden razı olsun. O akşam biraz buruk bir sevinç yaşadık. Zira 21 yıldan beri bu ülkeye hizmet eden Cumhurbaşkanımız %70, %49,5 gibi %50'nin yarım puan altında kaldı. Biraz üzüldük. Ama tevekkül içerisinde olanda hayır vardır dedik ve ilk defa Cumhuriyet tarihinde, siyasi hayatımızda, demokrasi geçmişimizde, seçimlerle ilgili tarihimizde bir ilk yaşandı. Ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde ikinci tura kaldı. Bugün Allah razı olsun sizlerden. 81 ilimizden Allah razı olsun. Cumhurbaşkanımız %52 ile ipi göğüsledi. Cumhurbaşkanımız Türkiye yüzyılına girerken 5 yıl süreyle size mazlum ve mağdur coğrafyalara hizmet etme şerefini sizler bahşettiniz. Allah sizlerden razı olsun. Değerli kardeşlerim, gerçekten çok mutluyuz. Çok rahatladı. Ülke rahatladı. Bu ülkeye bel bağlayanlar rahatladı. Tam 115 günden beri hep birlikte AK Parti ailesi olarak, Cumhur İttifakı olarak çok büyük çabalar sarf ettik. İl başkanlığımızdan sandıktaki kurum üyelerimize, müşahitlerimize, belediye başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, mahalle temsilcilerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, Allah sizlerden razı olsun. Sizler çalıştınız, gayret gösterdiniz ve bu başarı elde edildi. Türkiye'de %52, peki Kahramanmaraş'ta ne 75'i sevgili hemşerilerim? 75,76.
Hatırlarsanız bu 75-76 ne anlama geliyor onu da söyleyeceğim ama birinci turda 71.88 ile 11 deprem yaşamış il içerisinde birinci sıradaydı. Yine 71.88 ile 30 büyük şehirde birinci sıra yaptınız. Allah razı olsun. Reis de sizin yanınızda. Sevgili kardeşlerim, şimdi bu akşamki, bugünkü seçimle birlikte bu akşam açıklanan sonuçlara göre yine 11 deprem yaşayan iller sıralamasında birinci sıradayız. Şimdi hani o 71-88 vardı ya, 30 büyük şehir arasında Kahramanmaraş'ımız 75.76 ile yine birinci sırada. Allah razı olsun. Değerli kardeşlerim, Allah'ın izniyle sizler Kahramanmaraşlılar olarak kendinize yakışanı, milli olan, yerli olanlarla milli olmayan, yerli olmayan bu memlekete, bu millete sırtını dönenleri birbirinden ayırdınız. Allah sizlerden razı olsun. Şimdi kimler kaybetti? Bir sefer millet kazandı. Bu millet kaybetmedi. Bu millet kaybetmeyecek. 85 milyon bu memleketin evladı tamamı kazandı. Allah hayırlı mübarek eylesin.
Allah razı olsun. Sevgili kardeşlerim, şu kaybedenlere bir bakalım. Bir kaybedenler kulübü var şu anda. Bir, şu kollarını çevreleyerek mutfaktan görüntü veren vardı ya. Hesap uzmanı, hesap. Sözde hesap uzmanıydı. Ya bu nasıl hesap uzmanı Allah aşkına? %1 oyu olmayan dört partiye 40 tane milletvekili kaptırdı mı? Yani bundan bir şey olmayacağı belliydi de. Ama biz artık ona bay bay diyoruz. Bay bay diyoruz. O gitti. İkinci kaybeden kim oldu? Masaya gelip Şimdi ikinci kaybeden kim oldu? Bunlar hatırlarsanız 13 kez toplandılar. Toplandılar, dağıldılar, toplandılar, dağıldılar, toplandılar, dağıldılar. En önemli konuya gelince ne dedi? Dedi ki ya bu masa kumar masası oldu. Bu masa noter masası oldu dedi. Bir de noterlere haksızlık yaptı. Ne oldu, ne bitti, masadan ayrıldı. 2 gün sonra geri geldi. Şimdi kaybeden Meral Akşener oldu mu? Ona da bay bay diyoruz. O da gitti. O da gitti. Başka? Oyu eriyen HDP kaybetti. PKK kaybetti. YPG kaybetti. Bu memlekete, bu millete ihanet edenler kaybetti. Başka kim kaybetti? Şu sözde İstanbul için, Ankara için milletin oyunu alıp ben size belediye başkanlığı yapacağım deyip de bu zamana kadar sadre şifa memleketlerine, illerine hizmetleri olmamış sözde belediye başkanları Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş da kaybetti mi? Allah razı olsun. Eyvallah. Eyvallah.
Bu sefer bu iki belediye başkanı biraz akıllanmış gördüm. Çünkü birinci turda saat 9'da ekranları meşgul etmeye başlamışlardı. Bu sefer yoklardı. Dikkatinizi çekti mi? Belli ki onlar da umutlarını kesmişlerdi. Şimdi onlar da gitti. Başka? Cumhurbaşkanımızın oyunu, gerçek oyunu kamuoyundan gizleyip sanki Cumhurbaşkanımız gerideymiş gibi bütün kamuoyu algısını alt üst eden, bilimsellikten uzak kamuoyu araştırma şirketleri de kaybetti mi? Onlara da bay bay diyoruz. Onlar da gitti. Onlar da gitti. Şimdi geldik bir diğer kaybeden. Okyanusun öbür tarafı. FETÖ, FETÖ. FETÖ de kaybetti. Hayalleri suya düştü. Onlar gelecekti sözde ve bu ülkede yeniden işgal girişimi başlatacaklardı. Onlara da bay bay. Başka kim kaybetti? Değerli kardeşlerim, bu ülkede siyaset mühendisliği yapanlar, bu ülkenin insanlarını yok sayanlar ve bu ülkeyi mandacı zihniyetle batıdaki kendilerinin uşaklık yaptıkları ülkelere bağlamaya çalışanlar, bunlar da kaybetti mi? Ya bir gazeteci bozması değil, tweet atıyor, tweet. Milletin iradesine saygısızlık gösteriyor. Diyor ki, bundan böyle Türkiye'yi Suriyeliler yönetecek diyor. Yazıklar olsun size. Değerli kardeşlerim, işte sözde gazeteci, sözde sanatçı, sözde siyasetçi, sözde politikacı, adına ne derseniz deyin. İşte bunların hepsi kaybetti. Ama benim 85 milyon vatandaşım Allah'ın izniyle bu seçimde kazandı, tıpkı geçmiş seçimlerde olduğu gibi. Şimdi tabii Cumhurbaşkanımız İstanbul'dan Ankara'ya dönüş yolunda. Müsaade ederseniz biz de yola çıkacağız. Biz de külliyedeki programa katılacağız. Milletvekilleri olarak orada olacağız. Ama sizlerle ben gurur duyuyorum sevgili hemşehrilerim. Milletvekili kardeşlerim sizlerle gurur duyuyor. Benim teşkilatım sizlerle gurur duyuyor. Allah sizlerden razı olsun. Bizim yerel yönetimlerimiz sizlerle Gurur duyuyor. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sevgili kardeşlerim, söylenecek çok söz var ama öz olarak şunu söylemek istiyorum. Bu ülkede 1946 yılında başlayan çok partili hayat ve demokrasi, demokrasiyle beraber seçimler. Hamdolsun bu aziz millet darbeler olsa da, postmodern darbeler olsa da, vesayetler olsa da asla demokrasiden taviz vermedi ve seçimleri birer kurtuluş reçetesi olarak gördü ve gitti sandıkta milli iradesini, kendi iradesini ortaya koydu ve bu ülkeye mutlaka ve mutlaka demokrasinin gelmesini, demokrasinin yaşatılması gerektiğini bütün dünyaya gösterdi. Bugün de bir kez daha vuku buldu. %85 bir katılımla. Kolay değil sevgili hemşerilerim, sevgili kardeşlerim. Biz deprem ili olarak evlerimizde, sıcak yuvalarımızda oturarak sandığa gitmedik. Sizler sıcak yuvalarınızda değil, ya çadırdan çıktınız, konteynerden çıktınız ve az hasarlı evinizden çıktınız, oylarınızı kullandınız. Bundan dolayı biz sizlere müteşekkiriz. Bunu da Sayın Cumhurbaşkanımız biliyor ve biz de artık milletvekillerimiz olarak bunu Cumhurbaşkanımıza anlatacağız. Şimdi sizler görevinizi yaptınız. Artık görev, sorumluluk bizde. 5+1, 6 milletvekili olarak bize verdiğiniz 5 yıllık vekalet, Cumhurbaşkanımızın bugün itibariyle aldığı 5 yıllık Türkiye yüzyılı serüvenindeki bu göreviyle beraber inşallah Kahramanmaraş'ımızın bütün yaralarını saracağız. Kalıcı konutlarımızı bir yıl içerisinde sizlere vereceğiz. Allah sizlerden razı olsun.
İnşallah. Sevgili kardeşlerim, sözlerimi burada son verirken bu başarıda emeği olan en tepeden en aşağıya hiçbir görevi, hiçbir görevliyi asla küçümsemeden benim de bu çorbada tuzum var diyen bütün kardeşlerime en kalbi şükranlarımı bütün teşkilatım adına, bütün milletvekillerim adına, bütün belediyelerimiz adına gerçekten bunu bir içtenlikle ifade ediyorum. Sizlere sevgiyle, saygıyla sunuyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun diyorum. Allah razı olsun sizlerden. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız Kahramanmaraş. Sevgili hemşehrilerim, sizlerle gurur duyuyoruz. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun inşallah.
Konuşmalarından dolayı Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Vahit Kirişçi'ye ve İl Başkanımız Sayın Fuat Görgel'e teşekkür ediyoruz.